Konuşanedebiyat.web.tv için kısa kitap tanıtımları çekmeye çalışıyorum. Dilimin döndüğünce sizlerle beraber olmaya çalışıyorum. Liderler, hele de büyük liderler hakkında her zaman olumlu ya da olumsuz söylemler, işte uyduruk belgelerle yazılan kitaplar, işte tarih, hani bir söz vardır, tarih değiştirilemez ama işte tarihçiler olmasa diye, onun gibi Atatürk hakkında da birçok kitaplar yazıldı. Birçok fısıltıyla yayılan şeyler var. Bunlardan bir tanesini illaki duymuşsunuzdur. Mustafa Kemal Atatürk mason. Yani hepimiz çocukluğumuzdan beri böyle dedikodular, kulak fısıltılarıyla gelen şeyler vardır. İşte mason nedir? Ne olduğunu bilmediğimiz dönemde bile işte bize söylenen bir takım artık uydurulmuş Mustafa Kemal Atatürk'ü kötülemek için mason olduğu söylenmiş. Böyle buna inananlar da hala var. Kaçıncı yüzyıla geldik? Kaç yıl geçti? Hala inananlar var. İnsanlar nedense şey yapmıyor. Hakan Yılmaz Çebi, Atatürk Mason muydu diye bir kitap hazırlamış. Ve bu kitapta da Atatürk'ün masonluğa bakışı, masonlarla olan davranışları ya da onlara karşı olan tutumlarını anlatıyor bir bir. Çok ilginç bir kitap, güzel de bir kaynak kitap. Ben içerisinden bir mısrayı okumadan önce arka kapak yazısından size birkaç şey okumak istiyorum. Yahudi şirketleriyle işbirliği içinde olan Yunus Nadi Atatürk'ün elinden nasıl kurtuldu? Atatürk mason localarını mason biraderlere kendi elleriyle kapattırıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün 1935 yılında cehennem olun gidin, defolun karşımdan Yahudi uşakları diyerek Çankaya Köşkü'nden kovduğu Türkiye masonları 70 yıl sonra Sezar döneminde köşke geri döndü. Masonların Siyonistlerle ilişkileri var mıdır? Bunlar arka kapak yazısında sizin kitabın içerisinde okuyabileceğiniz şeyler, konular. Kitabın hemen 67. sayfasında ilginç bir 4 mısralık bir yer var. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Kitabın akışında Kemal Bey'in Atatürk'le olan konuşmasından. Kemal Bey, Masonluğun ilkeleri nelerdir diye soruyor Atatürk.
Madem ki masonluk milliyetçiliktir, halkçılıktır, cumhuriyetçiliktir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri de bunlardan başka bir şey olmadığına göre masonluğun faydası yoktur dediler. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün kısa ve öz masonluğa bakışını sanırım bu cümleler anlatıyor. Kitap ilginç bir kitap. Hemen ben size kitapla ilgili biraz bilgi vereyim. 176 sayfa olan bu kitabın etiket fiyatı 12 liraymış. Ucuzkitapal.com'dan kitabı 2 TL'ye alabilirsiniz. Bence alıp okumanıza gerekiyor. İkinci baskısını da yapmış kitap. İlginç bir kitap. Tavsiye ediyorum. Bir sonra altı çizilmiş mısralarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videoda izlediğiniz kitap ve binlerce kitap 2 TL'ye ucuzkitapal.com'da. Korsana hayır. Bandrollü ve ucuz kitaplar. İkinci el değil, sıfır orijinal kitaplar. ucuzkitapal.com'da.